Herkese merhaba. Bugün bol sebzeli bulgur pilavı yapıyoruz. Kuru soğanımızı keselim. Bu arada suyu açalım ki kuru soğanın içerisinde bulunan kimyasal gözlerimizi yaşartmasın. Burada kuru soğanları küp küp doğrayacağım. Küçük küçük olması önemli. Pişince içinde kaybolmasını istiyorum. Bu arada bu kimyasal maddeden biraz bahsetmek istiyorum. Kuru soğanın içinde bulunan ve gözlerimizi oldukça yaşartan bu kimyasal aslında kuru soğanın bir savunma mekanizması. İsmi propantiol S-oksit. Bitkiler zararlılar tarafından tüketilmesini önlemek için bu kimyasalı salgılıyor. Ve bu kimyasal oldukça uçucu olduğu için direkt gözlerimize reaksiyona giriyor ve acıtıyor. Bu arada soğanlarımı doğradım. Küçük küçük oldular. Bir tane sarımsak alıyorum. Sarımsağı küçük küçük doğrayacağım ve soğanı aynı tabakta bir kenarda bekleteceğim. Ben bütün malzemeleri önceden hazırlamayı tercih ediyorum biliyorsunuz. Daha kolay olduğunu düşünüyorum. Hepsi hazır olunca yapmak çok çok kolay oluyor. 3 tane de yeşil biber kullanacağım. Biberlerin çekirdeklerinin çıkartılması oldukça önemli. İçinde kalmasını istemiyorum. Ben sevmiyorum. Sizin de sevmediğinizi düşünüyorum ve pilavın görüntüsünü bozduğunu düşünüyorum. Her birinin çekirdeklerini tek tek çıkarıyorum. Sonra biberleri de yine ince ince, biberi 3'e 4'e bölebilirsiniz. Eğer size yeşil biberse daha 2'ye bölebilirsiniz. Bu arada Miki geldi. Miki biraz karışmayı sever. Sebzeleri de çok sever. Bu bir kenarda yerken ben biberimi doğramaya devam ediyorum. Yeşil biber kullanacaksanız acı da tercih edebilirsiniz. Köy biberinin acısı yok biliyorsunuz. Bu arada Miki'nin yediği biberleri kullanmayacağım. Onu ayrıca onun yemesi için ayıracağım. Gel bakalım Mikicik. O yesin bir kenarda. Devam edelim biz. Bulgurumuzu tozları gitsin diye böyle bir sudan geçiriyorum akan suyun altında. Bu arada patatesimi soyayım. Bir tane patates kullanacağız. Patatesi de yine küçük küçük doğrayacağım. Bu pilavda bütün sebzelerin küçük küçük olması önemli. Yani aslında şöyle düşünün. Her bir sebzenin eşit boyutlarda doğranmış olması pilavı yerken de lezzetin eşit dağılmasını sağlıyor. Küçük küçük küp şeklinde patateslerimi doğruyorum.
Şimdi bezelye kullanacağım. Bizim evde buzlukta bezelye vardı. Yazın eriyoruz. Bir çay bardağı bezelye kullanacağım pilavda. Sonra bir konserve mısır kullanacağım. Mısırı sudan şöyle bir geçiriyorum. Konservenin kokusu gitsin diye. Sonra 2 tane domatese ihtiyacım var. 2 tane domatesin kabuklarını ince ince soyacağım. Sonra domatesleri rendeliyorum. İkisini de rendeleyeceğim. Yine bunu da çok küçük küçük doğrayabilirsiniz ama ben rendelemeyi tercih ettim. Zaten domates biliyorsunuz çok çabuk pişiyor. Tüm malzemeler hazır. Bu sırada bir sıcak suyumuzu koyalım kettle'a. Pilavı pişirirken sıcak su orada kaynasın. Ocağımı açıyorum. Yapışmayan bir tava tercih ediyorum genelde. Önce yağımı kullanacağım burada. Zeytinyağı tercih ediyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Kuru soğan ve sarımsağı ekledim. Kuru soğanları burada iyice güzelce karıştıracağız. Kavuracağız. Büyük parçalar varsa onları ezebilirsiniz pişirirken. Şimdi küçük küçük doğradığım patatesleri ekleyeceğim. Biliyorsunuz patates biraz daha sert olduğu için diğer sebzelere göre önceden pişsin istiyorum. Hatta altı açık olsun ki güzelce kızartma aroması da gelsin. Sonra bezelyeyi ekleyeceğim. Biraz bezelye de pişsin istiyorum. Biberlerimi ekleyeceğim. Ben kapya biberi dolaptan aldığım için direkt ekleyeceğim. Siz bir tane de lütfen kapya biber doğramış olun önceden. Şimdi ince ince doğradığım yeşil biberleri ekliyorum. Hemen arkasından doğranmış buzluktan çıkarttım. Kapya biberleri ekleyeceğim. Önce biraz bunu karıştırıyorum. Kırmızı biberlerimi de ekledim. Biraz buzlu olduğu için iyice karışsın o. Sebzeler güzelce karıştıktan sonra konserve mısır ekleyeceğim. Zaten o pişmiş oluyor biliyorsunuz.
Biraz daha karıştıralım. Şimdi mısırımızı ekleyelim. Mısırı da böyle kısa süreli karıştırdıktan sonra domates salçası ekleyeceğim. Domates salçasını da güzelce karıştırmam önemli. Karıştı, pişti. Şimdi domates salçamızı ekliyorum. Salçayı burada iyice karıştırmam lazım. Tüm sebzelere eşit dağılması için. Sonra karabiber ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı karabiber. Bir tepeleme çay kaşığı dolu pul biber ekleyeceğim. İstiyorsanız daha çok ekleyebilirsiniz. Karabiberi çok eklemenizi önermem. Çünkü çok eklerseniz gereksiz bir acı yapacaktır. Pul biberimi de ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum bunları ekledikten sonra biraz tuz ekleyeceğim. Tuz miktarını tamamen sizin damak tadınıza bırakıyorum. Genelde tuz miktarını belirtmiyorum. Ama bu yemekte yani bir çay kaşığı kullandım. Yıkadığım bulgurlarımı ekliyorum şimdi. Bulgurun iyice karışması çok önemli. Ne kadar çok kavurursanız pilavınızın lezzeti artacaktır. İyice karışmasını sağlıyorum. Yani şöyle düşünün. Her bir bulgur tanesi salçayla renklenmiş olsun. O zamana kadar karıştırmanız lazım. Hatırlıyorsunuz rendelediğimiz domatesler vardı. Onları en son ekliyorum ben. Hiç karıştırmıyorum. Suyu döktükten sonra zaten biraz karıştıralım. Suyu dökelim. Üzerine de direkt domates ekleyeceğim. Şimdi domatesini de ekliyorum. Güzelce karıştırıp ağzını kapatıyorum. Yaklaşık bir 8 dakika gerekecek pilavın pişmesi için. 8 dakika boyunca ağzını açmadan pişmesini bırakın. Sonra pişince kapağını açıyoruz. Bir kere karıştırıyoruz pilavı, kapağını tekrar kapatıyoruz. Ve 15 dakika dinlenmesi için bırakıyoruz kenarda. Altı kapalı olacak ocağın.
Evet, pilavımız olmuş. Çok güzel. Bol sebzeli, bol soslu. Şimdi dinlenmeye bırakalım. 15 dakika sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdi bakın nasıl güzel görünüyor. Üzerine maydanoz da eklemezsek olmaz tabi. Klasiklerdendir, ekleyelim. Bu pilavı kesin deneyin. İnanılmaz lezzetli oluyor. Yorum olarak da alta yazarsanız çok sevinirim. Bu tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.